Hmm, bir fikrim var, buldum. Ben pasta istiyorum. En büyüğünü ve en lezzetlisini. Tamamdır. En iyi pastayı ben yapacağım bebeğim. Hamurum var. Una ihtiyacım var. Üzerine un serpip böyle açmaya başlıyoruz. Bu gördüğün kadar kolay değil. Harika. Şimdi ise bunu alıyoruz ve böyle kalıbımıza koyuyoruz. Ve içine bir sürü lezzetli yaban mersini koyacağım. Tüm yaban mersini sepetini hamurun üzerine kaydırıyoruz. Şimdi ise ekşi limonu alıyoruz ve bu rendeyle üzerine böyle rendeliyoruz. Limon kabuğuna ihtiyacım vardı. Ve şimdi ise limonu ikiye ayırıyorum. Ve suyunu çıkarıyoruz. Biraz sıktık. Şimdi turtamızı hamurla kapatacağız. İşe yaradı. Baksanıza şef. Ha, bu ne böyle korkunç resmen. Ay. Bakın ben nasıl pasta hazırlıyorum. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok havalı görünecek. Bu metal kalıpları alıyorum. Ve her katmanı renkli çikolatayla dolduruyoruz. Tabii ki rengarenk pasta süsüne de ihtiyacım var. Düşündüğüm gibi olması için çok fazla olması gerekiyor. Peki bundan sonra ne yapacaksınız şef? Vay canına. Şef tüm kalıpları kaldırıyor ve renkli pasta süsü ve çikolata pastanın üzerine akıyor. Sen ne yapıyorsun Britney? Ben de pastamı hazırlıyorum. Üzerine daha fazla krema koymamız gerekiyor. Ve her şeyi pastanın üzerine yaymamız gerekiyor. Hmm, krema çok lezzetli. Ah, çok iyi. Ama pastam güzel çıkmıyor. Büyük anne ve şef bana gülüyorlar. Bir şeyler düşünmem gerekiyor ve biliyorum harika bir fikrim var. Britney, pastana ne yapacaksın? Çıkartmaların pastayı daha güzel hale getireceğinden emin misin? Gerçekten çok parlak görünüyor. Harika çıktı bence. Aa, büyük annenin pastası da hazır, bu turta. Ve çıkarıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Hmm. Afiyet olsun bebek. Vay canına. Bu ne böyle? Tüm kekler çok sevimli görünüyor. Bununla başlamak istiyorum. Üzerinde çıkartmalar var. Oh, pastanın kendisi çok lezzetli olmuş. Hoşuma gidiyor. Bu çıkartma çok tatlı. Tadına bakalım.
Hmm.
Vay canına, iyiymiş. Pekala, büyük annem turta yapmış.
Benim ne sevdiğimi çok iyi biliyor. Çok lezzetli olmuş büyük anne. Tamamdır. Bu pasta kocaman ve çok parlak. Mükemmel kokusu var. Vay canına, ne kadar lezzetli. Hepiniz çok lezzetli pasta hazırlamışsınız. Ama kazananı seçmem gerekiyor. Hmm, evet, hepsi kazanıyor çünkü hepsi çok iyi. Vay canına, Jess'in kurallara Yakında doğum günüm var. Bana doğum günü pastası yapın. Bir kase alıyoruz. İçine unu döküyoruz. Ardından şeker, süt ve iki yumurta. Gıda boyası ekleyeceğim ve iyice karıştıralım. Şimdi bunu bir kalıba döküyoruz. Mor bir pasta yapacağım. İyice döktükten sonra bunu fırında pişireceğiz. Ve şimdi bu kekin üzerine çikolatalı kremayı kullanacağım. Gökkuşağı pastam neredeyse hazır. Ortasına da bol bol Nutella döküyorum. Kek kalıbını kapatıyoruz ve pastayı kremayla kaplıyoruz. Sonra ise düzleştireceğiz. Ne kadar havalı görünüyor. Sadece süslemesi kaldı. Etrafına renkli mumlar koyacağım. Onlar rengarenk ve çok parlak. Üzerine de havalı rengarenk sakızlardan. Çok parlak oldu. Bence kesinlikle beğenecek. Benim de bir pastam var ama onu dükkandan aldım. Ama bir kapağa ihtiyacım yok. O benim kalıbım olacak. Çikolatayı böyle eriteceğim. Kaynar suda çabucak eriyor. Şimdi ise bu plastik pasta kapağına dökelim. Çikolatayı kalıba yayıyoruz. Harika oldu. Şimdi bana bu lazım değil artık. Daha önce yaptığım pastanın üzerine plastik bir kapak koydum. Aa, hayır, ne yaptım? Karıştırdım. Plastik değil, çikolatalı kapak istiyordum. Neden attım ki onu? Hayır, ne yaptım ben? Nasıl toplayacağım? Olamaz. Ne oldu? Ah, pişirmek mi lazım? Ah, her şeyi kaçırmışım. Ne var orada? Görmüyorum. Tavuk mu? Ah, tamamdır. Tavuk yaparım işte. Onu fırın tepsisine koyuyoruz. Gel buraya. Aa, sen değil. Canım git masadan, kaldıralım seni. Şimdi yağlıyoruz. Baharatlıyoruz.
Ve hepsini iyice tavuğumuza sürüyoruz. İşte tavuk hazır. Şeyla beğenecektir. Peki sizde ne var? Ne, pasta mı? Anlamıyorum ama bende tavuk var. Tavuk ne yapıyor burada? Ben pasta istemiştim.
Hmm.
Tamam, bu ne böyle kötü görünüyordu. Ben bunu deneyeceğim. Rengarenk gökkuşağı gibi, tam ben istediğim gibi. İçi de çikolatalı. Gerçekten çok lezzetli pasta.
Hmm.
Tabii ki bu kazanıyor. Evet, zafer benim. Yaşasın. Yemek pişirme yarışmasına başlıyoruz ve katılımcıları abla Melisa, aşçılık ustası şef. Ama bunların hepsi olduğunu düşünmediniz değil mi? En sevilen büyükanne de var. Hadi bakalım ne isteyecek çocuk? Ne istediğimi buldum. Önce pastayla başlayacağım. Hazırlanın. Harika bir fikir Tyler. Önce ben başlayayım. Ne yapacağımı biliyorum bile. Kek ve krema var. Bunları birleştirince pasta oluyor. Sonra da cam bir yuvarlak kaba koyuyoruz. Yenilebilir tatlı balıklar, deniz kabukları, deniz yıldızları ve yosun ekliyoruz. Sonra mavi jöleyi döküyoruz. İşte böyle. Sonra ise birazcık bekleyeceğiz. Birkaç dakika yeterli. Hazır. Jölemizi kontrol edelim. Donmuş. Pastanın ilk katı muhteşem oldu. Ah, şefin biraz jölesi kalmış. İlginçmiş. Belki benimle paylaşır. Bu benim jelim. Hadi yaşlı kadınla paylaşın. Bana birazcık verin şef. Ver şunu. Tamam, öyle olsun. Sizin yüzünüzden düştüm büyük anne. Tabağı neden öyle sertçe bıraktınız? Şimdi her yerim jöle oldu. Bunu size bağışlamayacağım. Hadi ama şef, ben kendi jölemi yapacağım. Bal kullanacağım. Aynı derecede yapışkan iyi bir iş görür. Melisa ne yapıyor? Pastadan istediğim şekil kesiyorum. Hemen hemen. Bu fazla. Her şeyi kaldırıyoruz. Düz yarım daire lazım. Öyle mi? O zaman hepsini ben alıyorum. Pastaya ihtiyacım olacak. Bir kavanoz balla böyle yapıştıracağım. Sonra ise üzerine sarı krema dökeceğim. Harika. Çok parlak ve iştah açıcı oldu. Mükemmel. Pekala. Marshmallow'dan fazla olan kısmını kesiyoruz. Yenilebilir. Pastamın üzerini marshmallow ile kaplayacağım. Ve ön tarafta küçük bir daire bırakacağım. Ne kadar güzel. Şef ne yaptı? Benim pastam kesinlikle daha ilginç. Krema kalıbın içine dökülüyor.
Jöle kek kalıbının içine konur. Tekrar krema ve böyle kek kalıbı kaldırıyoruz. Küçük bir pasta çıktı. Mavi krema ile dolduruyoruz. Pastanın tamamını kaplaması gerekiyor. Pastayı tek bir kompozisyona topluyoruz. İşte böyle. Vay be şef, pastanız çok güzel. Deniz temalıdır, mükemmel. Dokunmayın lütfen. Pastama dokunmalısınız iyi olur, yasak. Onu yok edebilirsiniz. Benim pastam da arı şeklinde olacak. Kanatları, antenleri ekleyeceğiz. Mükemmel. Güzelmiş. Koyun şeklinde bir pastam var bende de. Tatlı boynuzlarla, kulaklarda yüzle. Çok tatlı oldu. Bizim pastalarımız çok güzel. Tyler en iyisini seçmekte zorlanacak gerçekten. Afiyet olsun.
Vay be, her şey çok havalı görünüyor. Nereden başlasam acaba? Ha, şu jöleli pastayı denemek istiyorum. Burada ilk pasta var. İkincisini de deneyeceğim. Hadi deneyelim. İki tane. Biri büyük, biri küçük. Ne kadar lezzetli ikisi de. Harika bir başlangıç. Sırada ne var? Aa, şimdi de arı şeklinde bir pasta deneyeceğim. Vay canına, içinde bal var. Çok iştah açıcı. Bal severim. Gerçekten çok lezzetli. Hmm, bal çok tatlı ve yapışkan. Şimdi sıra son pastada. Sevimli görünüyor. Bir koyun şeklinde. Hadi tadına bakalım. Güzelmiş. Ama kim kazanacak? Zor bir seçim. Seçtim. Bu şef olacak. En lezzetlisi.
Evet Tyler, çabamı takdir edeceğini biliyordum. Teşekkürler tatlım. Bu kez yumurta istiyorum. Bu kadar basit. Bekliyorum.
Tabii ki tatlım.
Yumurtaya ihtiyacım var. Birkaç tane kıralım. Ah, paketi açamıyorum. Ah, başardım. Ama on tane yumurtanın hepsini kırdım. Ama neyse, unutun gitsin. Benim marshmallow'um var. Çok lezzetli. Hadi onları bir tabağa koyalım. Şimdi ise saç kurutma makinesini çıkarıyoruz. Oh, ne kadar güçlü. Saç kurutma makinesini marshmallow'a tutuyoruz. Eritiyoruz. İşe yaradı. Sonra ise sarı sakızı çıkaralım. İnanılmaz derecede lezzetli. Ortasına koyuyoruz. Bu sarısı olacak. Üzerine patlayan karamel serpiyoruz. Judy böyle bir omlet yememiştir kesin.
Havuçları doğradık.
Birkaç yumurtayı bir kaseye kıralım. Kabukları attım. Şimdi ise yumurta sarısını seven tatlı bir domuzum var. Onu alıyoruz. Önce alıyor, sonra ise bırakıyor. Yumurta sarılarını başka bir kaba koyuyoruz. Şimdi ise sadece beyazlara ihtiyacımız var. Onu iki kaseye ayırıyoruz. Yarısını birine, diğerini ise diğer kaseye. Birkaç damla gıda boyası damlatıyoruz ve karıştırıyoruz. Yumurta sarısını çırpıyoruz. Hazır.
Yumurta sarılarını tavaya döküyoruz. Harika ve böyle sarıyoruz. Sonra da kırmızı yumurta aklarını tavaya döküyoruz. Her şey katılaşınca ruloyu sarıyoruz. Yeşil beyazları işi de aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi ise renkli omletimizi bir tabağa aktarıyoruz. Böyle dilimliyoruz. Çeri domatesle süslüyoruz. Ve dereotu da ekledik. Hazır. Büyük anne. Hmm. Ay, ne oldu size büyük anne? Uyudunuz mu? Hadi uyanın, kalkın. Ah ne? Uyuyakalmışım. Özür dilerim. Yemek yapmaya devam etmeliyim. Beyazları tavaya döküyoruz. Sonra sarıları koyuyoruz. İşte böyle. Ve omletimizi yeşilliklerle süslüyoruz. Ve sarılardan sevimli balıklar yapıyoruz. Hazır. Omleti bir tabağa aktarıyoruz. Ah, atıyoruz ve yakalamalıyım. İşte böyle hazır. İşe yaradı. Afiyet olsun. Bana bir sürü yumurta yapmışsınız. Çok güzel. Her şey süper görünüyor. Hadi balıklarla başlayalım. Oh, bu yumurta sarısı ve çiğ, iğrenç. Bu da ne? Renkli omlet, ilginçmiş. Hadi deneyelim. Mmm, leziz. Peki burada ne var? Garip bir sarısı var aslında. Vay canına. Dilimde karamel patlıyor. Çok havalı. Bu çok eğlenceli. Ve sarı da sakızmış. Çok güzel. Hoşuma gitti. Janice kardeşim kazandın. Oley, bu benim yıldız saatim. Çok